PoCoin'de artık yavaş yavaş listeleme sürecine başladı. Peki hangi borsada listeleme yapacak? Biliyorsunuz KuCoin borsasında listeleme yapmayı planlıyor. Büyük ölçüde aldığım haberlere göre KuCoin borsasıyla anlaşma sağladığının dedikoduları var. Bakın Telegram grubuna baktığımız zaman PoCoin'in hemen şuraya bir girelim. Nerede? Telegram grubunda burada KuCoin ile ilgili paylaşımları göreceksiniz. PoCoin'in Telegram grubunda linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da bu gruba katılabilirsiniz. Çok fazla KuCoin ile ilgili paylaşım yapıyorlar. Yani bu bariz şu demek. KuCoin borsasıyla PoCoin anlaşma sağladığını gösteriyor. Büyük sürprizler arkadaşlar, bakın her zaman söylüyorum. 2024 Eylül Ekim ve 2025 yılı kripto para piyasası bomba gibi yükselişe geçecek. Bak bu videoları özellikle bomba gibi yükselişe geçecek dediğim videoları başa tuttur, indir, kaydet, ekran görüntüsü al. Söylemiş olduğum tarihlerde kripto para şaha kalktığı zaman anlayacaksınız. Geri gelelim hemen. PoCoin biliyorsunuz kripto para piyasasında yeni nesil internet ekosistemine dayalı bir altyapıya sahip. Bakın %7 partnership, %15 market, %20 artık ön satışlardaki bütün altcoin'ler bunu yapmak zorunda. Dağıtıma gitmek zorunda. %15 developer, %43 ekosistem, 250 milyon adet sınırlı sayıda arıza sahip. Yukarıya çıkalım. Bakın şimdi. Sağ üst tarafta Buy PoCoin yazıyor. Tabi siz diğer menüleri de kurcalayarak tokenomik hakkında daha fazla bilgi alarak PoCoin hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Sağ üst tarafta Buy PoCoin diyor. Buraya basıyorsunuz. Biliyorsunuz MetaMask ve Trust Wallet BNB üzerinden alınıyor. Token kontrat adresine sakın ola sakın BNB göndermeyin. Token kontrat adresi MetaMask ve Trust Wallet cüzdanınıza eklemeniz gereken adrestir. Yani PoCoin'i cüzdanınıza eklemeniz gereken adres. Ama ön satışa katılmak isteyenler bakın burada presale diyor bak. Presale görüyor musun? Şu presale adresine doğrudan BNB gönderirsen hemen CTRL-C yapalım. Bak buradan presale, bak görüyor musun? Presale adresi. Presale adresi buradan doğrudan CTRL-C yapıyorum bilgisayardan. Hemen MetaMask cüzdanıma giriyorum. Bakın MetaMask cüzdanıma giriş yaptım. Burada gönder diyor. Gönder butonuna basıyorsun. Presale adresini kopyaladın ya, buraya yapıştırıyorsun. BNB. Mesela 1 BNB veya 2 BNB veya 3 BNB. Şu an benim BNB'm olmadığı için yetersiz bakiyem var diyor. Sonraki butonlara basarak kolay bir şekilde ön satışa katılabiliyorsunuz. Hemen geri gelelim. Listeleme fiyatı 0.45 cent. 1 BNB ile 16.000 ila 17.000 adet arasında PoCoin alabiliyorsunuz. Ön satış fiyatı 0.016 cent. Tabi BNB yükseldiği için burası 16.650 değil de mesela 1 BNB'ye 15.900 adet verebilir veya ne bileyim 15.000 adet verebilir. BNB düştüğü zaman 16.600 değil de mesela 18.000 adet verebilir. Anladın mı? Buradan Wallet Connection butonuna basıyorsun bak sağ tarafta. Buraya basıyorsun. Buradan da cüzdanını bağlıyorsun, tamam mı? Cüzdanı bağladıktan sonra buradaki buton aktif oluyor. Ondan sonra buraya mesela 1 veya 2 BNB veya 3 BNB veya 10 BNB'lik mi almak istiyorsun? Şuradaki butona bastığın zaman kolay bir şekilde alım yapabilirsin. Şuradaki QR kodu okutma bölümünü de QR kodunu okutarak MetaMask ve Trust Wallet cüzdanından QR kodunu okutarak da ön satışına katılabilirsin. %9 referans kazancı veriyor. Bak şurada affiliate linki diyor ya, bunu buradan bak buraya kadar veya komple de bunu böyle kopyalayabilirsin. Hiç önemli değil. Şurada iki tane üst üste çizgi var bak. Buraya kadar bunu CTRL-C yapıyorum. Siz bunu komple kopyalasanız olur. Hiç fark etmiyor. Bak şuraya kadar. Hiç fark etmiyor. Ben fazla harfler görünmesin diye, tamam mı? Şurası önemli değil. Fazla harfler görünmesin diye şuraya kadar CTRL-C yapıyorum. Arama motorunu boşaltıyorum bak. Bunu buraya yapıştırıyorum. Daha sonra MetaMask cüzdanıma geliyorum. Burada cüzdan adresim var, görüyor musun? Bak şunu. Bunu buradan kopyalıyorsun. Tamam mı? Geri gelelim. Arama motoruna şuradaki adres yapıştırdık ya. Bunun sonuna cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Enter diyoruz. Bak görüyor musun? Oluştu. Bunu buradan CTRL-C yapıp herhangi bir arkadaşlarınıza gönderip, yani pocoin almak isteyen arkadaşlarınız sizin bu link üzerinden pocoin alırsa %9 veriyor. Mesela 1000 dolarlık aldı. 1000 dolarlığın %9'u, 1000 doların %9'u ne yapıyor? 90 dolar yapıyor. 90 doları senin cüzdanına veriyor. Bu parayı ne arkadaşından kesiyor ne senden kesiyor. Bu parayı nereden veriyor biliyor musunuz? Bak hemen sitesine gelelim. Aşağı inelim. Bak şimdi. Bak burada %43 ekosistem diyor. İşte bu ekosisteme ayrılmış olan paradan sana veriyor. Görüyor musun? %43 ekosistemde %15 developer'a ayırmış olan paradan sana referans kazancı veriyor. Şimdi buradaki mantığı anladınız mı arkadaşlar? Bu kadar basit. pocoin, KuCoin borsasında hangi gün listeleme yapacak? Ne zaman listeleme yapacak? Saat kaçta listeleme yapacak? Listeleme sonrası kaç dolara çıkacak? Bununla ilgili detaylı bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup TikTok videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Bak videoyu sonlandırırken son kez ikaz ediyorum. Token kontrat adresine sakın ola sakın BNB göndermeyin. Buraya yanlışlıkla gönderdiğiniz paralar buhar olup uçuyor. Geri dönüşümü olmuyor. Token kontrat adresi bak şunu şuradan CTRL-C yapıyorsun. MetaMask cüzdanına PoCoin'i eklemek içindir bu. Hemen MetaMask cüzdanıma tekrar giriş yapıyorum. Bakın aşağı indiğiniz zaman tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyorsun. Token sözleşme adresini buraya yapıştırıyorsun. Otomatik hepsi oluşuyor. Sonraki diyorsun, 6320 tane PoCoin'im varmış, görüyor musunuz? İçe aktar butonuna basıyorsun. Görmüş olduğunuz gibi PoCoin'imiz içe aktarıldı. Yani size demem o ki şuradaki token kontrat adresi cüzdanınıza eklemeniz gereken adrestir. Ama ön satışa katılmak istiyorsanız presale adresi, yani şuna, şuradaki adrese BNB göndererek ön satışa katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer altcoin'lerle ilgili bomba haberleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın.